Otomotiv, yeraltı, tarım ve hayvancılık, şu arkada görmüş olduğunuz çocuk oyun parkları ve müşteriye özel custom ürünler yapmakta. Şu anda burada bulunmamız bu fuarla ilgili tamamen resmi kurumlarla ilgili. Şu anda şu uygulamasını gördüğümüz hedef kitle tabii.
Hedef kitle biraz belediyelere mi kaydı?
Yani bu ürünlerin tamamı bunlarla ilgili şu anda. Bu yeraltı çöp konteyneri, bunu Bursa Nilüfer Belediyesi'nin zaten logosunda göreceksiniz. Bir 300 tane yeraltı uygulamamız oldu. Bunlar tamamıyla sızdırmaz, koku yapmaz ve çağdaş sistemler. Zaten Avrupa'da çok sıklıkla kullanılıyor bu ürünler. Bunu Filotex olarak tamamıyla Ar-Ge'si kendine ait olmak üzere, yani tamamıyla her şeyi bize ait.
Onu soracaktım. Her şey size ait.
Bütün tasarımı, uygulaması mesela her şeyi bize ait. Özenilerek yapılmış bir uygulama.
Atıklar daha sonra nasıl alınıyor?
Özel bir sistemi var. Bunun normalde kullanılan çöp arabaların arkasına bir vinç sistemi yerleştiriliyor ama bu sistem belediyeye bir külfet değil. Bu temizlik hizmetleri belediyelerden özel şirketlere ihaleyle ediliyor. Bu şirketler bu vinçleri monte ediyorlar. Bunun en büyük avantajı şu: mevcut kullanılan sistemler yaklaşık 700 litre bir çöp haznesine sahip. Bu çöp ise 2800 litre bir çöp toplama haznesine sahip.
Ayrıştırıyor muyuz? Örneğin normal konteynerlerde işte katı ya da plastik gibi. Bunlar her şey bir arada mı?
Yapabilme şansımız var. Bunu tamamıyla belediyelerin kendi yönetimine bırakıyoruz. Yani bunlardan yan yana 4 tane koyup işte cam, plastik atık, evsel atık gibi ayırmak mümkün. Ama bunu tamamıyla yerel yönetimlere bırakıyoruz. Yani üzerine herhangi bir logo koyarak cam, plastik veya evsel atık olarak ayırabiliyoruz.
O zaman şöyle diyeyim, Bursa gibi sanayinin yoğun olduğu bir kentte ve mucize gibi bir şey bu yani.
Doğrudur, doğrudur. Bunlar tekstil fabrikalarında kullanılan ürünler, yine belediyecilikte kullanılan ürünler, işte çöpler, kül tablaları, yine fabrikaların içinde kullanılan çöplerin taşınmasında kullanılan el arabaları. Bunlar bu sistemlerle beraber ilerliyor. Bunun haricinde arkada gördüğünüz Filopark firmamıza ait çocuk oyun parkı gruplarımız var. Dediğimiz gibi 4 grup.
Özellikleri nedir onların?
Bu çocuk oyun parklarının tamamıyla Ar-Ge'si ve şeyle her şey bize ait, çizimleri bize ait. Bursa'da üretilmekte, yönetmeliklere uygun ürünler.
Betonarme olarak şehir altyapısında kanalizasyonların ve yağmur sularının toplandığı betonarme bacaların polietilen esaslı yapılmış halleri. Avrupa'da uzun yıllardır kullanılıyor. Türkiye'de yaklaşık 5 seneden beri kullanılmakta.
Yani kanalizasyonun, şehrin atığının can damarları mı bunlar?
Aynen doğrudur. Aynen doğrudur. Bu ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi %100 sızdırmaz ürünler. Yani kanalizasyonunuz hiçbir şekilde şehrin altyapısına karışmıyor. Bir ikincisi uygulaması çok kolay. Normaldeki beton ağırlığının yaklaşık 50'de biri, 80'de biri seviyelerinde ürünler çeşitliliğinde değişmekte. Uygulaması çok kolay. Şu anda Türkiye'de yaklaşık %5, %8 seviyelerinde kullanılıyor polietilen esaslı menoller
Peki bu şehirlerdeki korkunç kanalizasyon kokularına karşı da kesin çözüm diyebiliyor musunuz?
diyebiliyoruz. Tabii bunun iki türlü şekli var. Bir ikincisi tabanda döşediğiniz kanalizasyon atıklarının plastik üzerinden plastikle bağdaşması %100 sızdırmaz bir ürün haline getiriyor. Dolayısıyla bu da koku anlamında altyapı kanalizasyonunda çok büyük avantajlar sağlıyor. Mesela şurada bir üründen daha bahsedeyim size. Bizim tabii ürünün yelpazemizin tamamı burada yeraltı. Ve mesela burada yağmur sularını toplamakta. Yani bildiğiniz gibi binalardaki yağmur suyu hatlara gidip yok oluyor. Bunlar da yerin altına gömülebilen depolar, yağmur sularını toplayabiliyoruz. Kanalizasyonu olmayan yerlerde kanalizasyon olarak kullanabiliyoruz. Bunlar 5000 litreden başlayıp 50.000 litreye kadar yerin altına gömülebilen 5000 litre.
Bu kaç bin litrelik?
Bu 5000 litre.
Ama 50 bin litreliğini tahammül edemiyoruz şu anda.
Aynen, biraz havale malzeme ama dediğimiz gibi %100 sızdırmaz. Bunu aynı zamanda içme suyunda da kullanabiliyorsunuz. Polietilen malzemedir. Çok avantajlı ürünler. Şimdi bunun emsal ürünü beton. Bunu yapabilmek için çok büyük işçilikler gerekiyor. Bu ise yekpare bir menhol. Bir nakliyeyle saha alanına gidip indirmesi çok kolay ve gömüsü çok kolay bir ürün. Uygulamada da dediğimiz gibi %100 sızdırmaz, gıda sertifikasına sahip bir ürün.
Şunu gördük genel olarak standınızda.
Hı hı.
Hakikaten hedef kitle belediyeler gibi büyük kurumlar, yani toplumun şehirleri yöneten kesimler, ürünler çevreci olmaya çok müsait.
Doğru. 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 Doğru.
Tam da belediyelerin, belediyeciliğin şehirlerin büyümesi nedeniyle hakikaten temiz çevre, atıkların temiz dönüştürülmesi gibi konulara eğildiği zamanlar.
Doğru.
Şimdi hem gelen konuklar hem Balkan temsilciler, yarın mesela örneğin burada belediye başkanları olacak bakanlardan gelen.
Hı hı. Doğru.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz? En çok hangi ürünlere ilgi var ya da öyle soralım.
Şimdi şöyle, bizim şehir altyapıları olduğu için zaten daha önce katıldığımız fuarlarda da çok çeşitli belediyelerden ve resmi kurumlardan bizi ziyaretler oluyor.
Şu andaki bizim yurt dışındaki sevkiyat yaptığımız yerler Suriye, Kuzey Irak, Gürcistan, Türkmenistan ki çok yakın bir Türkmenistan fuarımız var. Orada da bulunacağız bu şehir altyapıyla ilgili. Çok olumlu tepkiler alıyoruz. Bunların üretiminde ve bu kalite ve Ar-Ge'ye sahip bölgemizde başka bir firma yok.
Ürünlerimiz EPS ve XPS dediğimiz strafor içerikli malzemelerden oluşuyor. Bunları dış cephelerde ve iç mekanlarda rahatlıkla kullanabiliyoruz. Amacımız yalıtım ve dekoratifte konfor sağlamak. Bununla alakalı çalışmalarımız sürekli devam ediyor. Görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi EPS dediğimiz ekstrüde polistiren köpüklerinden oluşmaktadır. Bunların dış yüzeyi özel bir karışım sıvı ile kaplanmaktadır. Bu sayede diğer benzeri mamullerden daha ucuza mal etmekteyiz malzemeyi. Daha ekonomik ve aynı görüntüyü sağlamaktadır. O yüzden tercih edilme sebebidir.
Hizmet alanlarınız genelde malikaneler ya da evler, konutlar mı oluyor yoksa daha büyük projelerde mi?
Hizmet alanlarımız hemen hemen bütün dış mekanlarda kullanılmaktadır. Yalıtım yapılması gereken veya dekoratif özelliği ön planda tutmak istediğimiz bütün mekanlarda, binalarda malzememiz rahatlıkla kullanılabilmektedir. Uygulaması diğer dış cephe yapılarına göre daha kolay ve daha pratiktir ve daha ekonomiktir.
Şimdi tüketici dışarıdan gördüğü zaman bu tarz şeyleri biraz pahalı olarak adlandırabiliyor ama diyorsunuz ki daha ekonomik aslında.
Evet, bu ürünler daha ekonomiktir. Çünkü bundan daha ucuza bir ürün mal edebilme olasılığımız yok zaten. En ucuz yöntemle ama çok kaliteli bir ve şık bir görüntüye sahip olabiliyor binalarımız. Firmamız kendi bölgesinde, Marmara bölgesi, Türkiye'nin hemen hemen her bölgesine ve yurt dışında 15 bölgeye ihracat yapmaktadır. Ve bu sayı her geçen gün artarak devam etmektedir. Bu görmüş olduğunuz ürünümüzün adı EasyPan'dır. EasyPan patenti bize ait bir ürün olup içerisinde XPS dediğimiz yalıtım malzemesi olup dış yüzeyi polivinilli kaplıdır. Görüntü olarak çok estetik ve şık olmakla birlikte yalıtım özelliği bulunmaktadır. Bütün iç mekanlarda kafe, restoran, konut, otel, yani bütün iç mekanlarda rahatlıkla kullanabilmektedir. Ayrıca rutubet ve nemden de etkilenmediği için ıslak zeminlerde de kullanılabilmektedir.